Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber spor haberlerine bakacağız. Arkadaşlar, Süper Lig'de vakalar artmaya başladı. Özellikle Hatayspor ve Kayserispor'da bugün Trabzonspor'dan bir futbolcuda koronavirüs tespit edildi. Arkadaşlar, Başakşehir maçı öncesi testlerde. Arkadaşlar, Kayserispor'da 3 tane kişide koronavirüs tespit edildi ve Hatayspor'da da 4 kişide Covid-19 tespit edildi. Arkadaşlar, bu arada Hatayspor tesisleri boşalttı. Onu da söyleyelim. Maç oynanacak mı sorusu var. Bu arada localar yarından itibaren %50 kapasiteyle doluyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada Beşiktaş Ahmet Nur Çebi açıklamalarda bulundu. Forvet transferini Ocak ayında yapacağız dedi Ahmet Nur Çebi. Arkadaşlar, videoma like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.